Avrupa Birliği ile ilgili Joost Lagendijk. Joost Lagendijk'i biliyor musunuz arkadaşlar? Herif e, aslında Türkiye düşmanı bir adam. Yani normalde de dallama bir arkadaş. Hatta işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? on sene önce falan bu aktifti. Şu an hala aktif mi bilmiyorum. Adamın partisinin adı neydi biliyor musunuz? Hollanda'daydı bu. Yanlış hatırlamıyorsam. O, aynen Hollanda'daydı. Green Left Party. Şaka değil. on sene önce, yaklaşık on sene önce olan bir olay. Adamın partisinin adı Green Left Party. Tanıdık geliyor mu? Adam Green Left Party. Gerçekten partisinin adı Green Left Party bu arada. Şubelerimiz mevcuttur. Neyse. Bu adam zaten bir Türk düşmanı ama şöyle bir konuşması vardı. Çıktı İngilizce olarak şunu söyledi. Türkler dedi, sizler Avrupa Birliği'ne girme hayalleri kuruyorsunuz. Size açık açık söyleyeyim. Hiçbir zaman asla Avrupa Birliği'ne giremezsiniz dedi. İnsanlar da buna sinirlendi. İşte isim falan taktılar. Lahayvan falan veya Lagancık. Lagancık diye yazılıyor ya çünkü adı. İşte Allah'ın Hollandalıları doğru düzgün Atatürk gelmemiş. Garip grup yazıyorlar böyle. Lagancık falan yazıyorlar. Lagendijk diye okunuyor. <laughs> Lagancık falan diye isim taktılar. Mesela tamam her şeyine kız ama o lafına niye kızıyorsun ki? Her şeyine kız, o lafına kızma ama. O lafı söylediği için teşekkür etmen lazım. Çünkü bu bir gerçek. Bu da bir hayal. Ve imkansızın neyin hayal olduğunu bilmemiz neden önemli? Çünkü bunun hayal olduğunu, bunun imkansız bir hayal olduğunu bilirsek insanlar bununla bizi kandıramaz. Salak salak kokoreçi yasakladığımız dönemler oldu bizim. Aptal aptal kanun değişiklikleri yaptığımız dönemler oldu. Çiğ köfteyi yasaklarsanız işte belki alırız falan dedikleri dönemler oldu. Böyle salak salak dönemlerimiz oldu bizim. Nereden bileyim e, sevindiğini bir takla at da göreyim dedikleri dönemli, dönem oldu. Şöyle bir takla atın da görelim bakalım e, Avrupa Birliği'ne girmeyi yeterince istiyor musunuz? Din konusu da öyle. Öteki dünya da öyle. Öteki dünya, yani bizim öldükten sonra öteki dünyaya gitme gibi bir olayımız yok. Bu tamamen insanlar tarafından yazılmış bir hikaye. Bunu söylediğim zaman insanlar böyle tetikleniyor. Ne yani? Şimdi benim dedem yukarıdan beni seyretmiyor mu? Yani seyretmiyor. <gasps> Aynısı bunun için de geçerli ama. Aynısı bunun için de geçerli. İnsanları bununla kandırarak badeliyorlar abi. Yani oy almalarını geçtim. Para almalarını geçtim. Bütün vakitlerini bunlara harcattırmalarını geçtim. Badeleyen insanlar var lan. Sırf bu hayali, hayale inandıkları için. Ve o tarikatların içindeki muhabbetler arada sırada şey oluyor ya, kameraya falan çekiyorlar. Daha yeni Instagram'da story'de falan paylaştım. Sırf bu hayalin peşinden gittiğimiz için, çünkü neden gitmeyesin ki? Eğer sen ona gerçekten inanıyorsan neden peşinde gitmeyesin ki yani? Gerçekten önemli olan öteki dünyaysa bu dünyayı niye kasasın ki? Ben de kasmam ki. Niye kasasın yani? Bu dünyada doktor olacakmışım da mühendis, bana ne lan? Bana ne oğlum? Bana ne ki yani? Bu, bu dünya gerçek bir dünya değil zaten. Ne doktor olacağım ne mühendis olacağım yani. Bütün gün ibadet yaparım. Hani Naş- Yaşar Nuri falan çıkıp diyordu ya, en güzel ibadet işte çalışmaktır falan.
yedi Ulu Türk. Avrupa Birliği'ne bizi almıyorlar mı yoksa biz mi girmek istemiyoruz gelecek Türk Birliği'nde demiş. Bir de öyle bir şey var yani. Avrupa Birliği'ne girmek zaten istem, isteyebileceğimiz bir şey, isteyeceğimiz bir şey mi yani? Bizim için bir artı mı yani Avrupa Birliği'ne girmek? Tabii o da var. Yani o şey işte uzaktaki Avrupa Birliği bizim için uzaktaki e, gökkuşağı. İşte bunun altından geçersen onun ayağında şey var derler ya, bu löprekonlar işte şey bırakıyor. Bir e, kazan dolusu altın bırakıyor. Erişebilirsen gökkuşağına. Hadi eriş, eriş erişebilirsen. Onun gibi. Bizim için öyle bir şey uydurmuşlar yani. İşte Avrupa Birliği'ne girerseniz. Abi şunu düşünün. Sadece şunu düşünün. İngiltere neden çıktı Avrupa Birliği'nden? İngiltere neden çıktı? Avrupa Birliği gerçekten bizim için bir ütopyaysa, mükemmel bir şeyse İngiltere neden çıktı? Neden çıktığını söyleyeyim. Çünkü İngiltere'nin sırtına yük oluyor diye. Avrupa Birliği'nin bazı dayatmalarını istemedi. Hatırladım veya anladığım kadarıyla sığınmacı vesaire sıkıntısı da vardı yani. Sığınmacı dayatması da vardı. Bunların bazılarını istemedi. Çıktı. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Biz Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsak bunun sebebi biz demek ki ekonomisi çok kötü bir ülkeyiz. Oraya girip de onlara yük olacağız. Bunu zaten istemezler. Biz öyle bir noktaya gelmeliyiz ki onların bizi istemesi lazım. Biz belki bakarız duruma göre falan deyip tartmamız lazım ve belki de girmememiz lazım. Baksana adamlar çıkmış yani. Bu daha önce de anlatmıştım ya, Zenginler Kulübü gibi bir şey düşünün. Tamam mı? Sen Zenginler Kulübü. İşte Zenginler Kulübü buraya girdiğin zaman işte e, onların yatına biniyorsun. Bilmem ne yapabiliyorsun. Bir kişi de geliyor. Adam kendisi zengin değil. Orada kapılarında bekliyor. Beni de alın falan diye. Abicim sen kapıda bekleyip de böyle yapacağına önce kendin bir zengin ol. Ondan sonra duruma göre seni alırlar ya da almazlar ki gene almazlar. Neden? Çünkü nüfusumuz hayvan gibi bizim. Bizi hiçbir şekilde almayacaklarının birinci sebebi bu. Alamayacaklarının. Alamayacaklar. Avrupa Birliği kalmaz. Avrupa Birliği kalmaz ki. Avrupa kalmaz. Bizi alırlarsa Avrupa kalmaz. Biz çok rahatlarız. Türkiye'de oturan bizler acayip rahatlarız. Acayip rahatlarız yani. Avrupa G G ama. Biliyorlar. Hiçbir şekilde bizi almazlar. Avrupa Birliği bizi alacak olsa bizi mülteci çöplüğü mü yapar? Adamlar istedi bizim mülteci çöplüğü olmamızı. Püfür püfür olurduk. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Bak Avrupa Birliği'ni almaları geçtim. Bugün hani şey diyorlar ya, bakın arkadaşlar şey diyorlar ya, işte Ümit Özdağ bunları yollayamaz falan. Veya işte kimse bunları yollayamaz artık. Bakın baştaki adam çıksın ve desin ki biz kaçanları tutmayacağız artık. Bu kadar. Bizim şeylerle bu sahil güvenlik falan var ya. Biz sahil güvenliklerle gezip de kaçmaya çalışanları tutmayacağız.
Öyle bir göte girdiler ki çünkü bizim dibimiz Samos zaten. Dibimiz, dibimiz bizim Samos. Öyle bir göte girdiler ki bizim böyle içimizde, bizim koyumuzun içinde ada almayı görürler ondan sonra. Yüzülür ha. Bak en yakın e, Yunan adasına yüzülür. Ciddi yüzülür. Kuşadası'ndan böyle yüzersin harbiden. Yani kanoyla zaten gidersin. Ya da ne bileyim deniz yatağıyla, şişme deniz yatağıyla falan gidersin abi. <laughs> Botlarla gidiyorlar. Botlarla gitmenin sebebi böyle en yakın noktadan gitmiyorlar çünkü. Biraz daha böyle görünmeyen bir noktadan gidiyorlar. Ama sen diyeceksin ki biz Türkiye olarak hiç dokunmayacağız. En yakın noktadan gitse adam deniz yatağıyla gider zaten. Simitle gider lan. Kolluğu taktı mı gider zaten. Orada da satacaksın. Kolluk simit satacaksın abi. Kamyon lastiği satacaksın. <laughs> yüz euroya. <laughs> Ya tabii ki bu tek başına bizim bütün sığınmacı sorunumuzu çözmez. Ama öyle bir öyle bir şey yaşanır ki yani. Acayip bir olay yaşanır ya. Böyle hani deniz full insan olur. Deniz gözükmez. Deniz gözükmez abi. Çeşmeden Sakız'a ortalama düzeyde yüzme bilen rahat gider demiş. Mahmut Official. Aynen işte o. Biz niye engelliyoruz? Onlar engellesin. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Biz niye engelliyoruz? Biz neden engelliyoruz biliyor musun? Para, para yedik çünkü. Peki o para nerede? yüz yirmi sekiz milyar mıydı? Heh, o neredeyse işte orada. Hakan Sayfa, evet. Yunanlar adaları işgal edince içim karardı eskiden. Şimdi mesela düşünüyorum bizim Bodrum vesaire esnaflar o adalarda tatil yörelerinde geleni gideni kazıklasa biz standart vatandaş olarak oralara gidebilecek miydik? Hayır. Bizim ofiste çalışan iki kişi bu sene Yunan tatili yaptılar. Ve öyle ahım şahım bir fiyatta değil, kısıtlı bütçeleriyle krallar gibi tatil yaptılar. Bodrum esnafı orada olsaydı plaja bile gidemezlerdi. Çok doğru bir laf. Bunu daha önceden ben konuşmuştum, esnaf ağlıyor falan diye. Bir lahmacun bin lira yapma. Millet gerizekalı mı? Millet gerizekalı mı? Yani şimdi mesela esnafa gidip sorsam kanka bir lahmacun neden bin lira desem bin tane siktir boktan bahane uydurur değil mi? Ama işte bilmem ne, ama işte kira. Ciddi o kadar kira mı veriyorsunuz? Belki de veriyorlardır, bilmiyorum ama eğer gerçekten harbiden yani bir lahmacunu bin lira yapacak kadar kira vermeleri gerekiyorsa o zaman devlet eliyle turizmi öldürülmüş demektir. Yazık değil mi abi? Hani biz dışarıdan turist çekmeye çalışıyoruz ya. Dışarıdan turist çekmeyi geçtim. Bizim kendi insanımız Yunan adasına gidiyor. Daha ucuz diye. Ben bunu kaç kaç kere gördüm. Kaç farklı yerde gördüm yani. Geçen yıl Alaçatı'da su elli liraydı. Al. Nasıl böyle bir şey olabilir yani? Anlamıyorum ki. Neden, nasıl, niçin, niye? Su neden elli lira mesela? Ben hiçbir zaman anlayamadığım bir şey bu. Hiçbir zaman. Ben kesinlikle şuna inanıyorum. Ben başta olsam mutlaka makul düzeylere indirirdim bunu. Mutlaka. Yani bunun bir bahanesi yok bence. Aynı şekilde şey, havaalanlarında mesela aşırı fahiş fiyatlar ya. Bahanesi yok bence bunun. Bunun bir bahanesi yok. Bunun bahanesi tuttuğun insanı sikmek. Tuttuğun insanı sikmekten başka bir bahanesi yok bunun. Bunu esnaf mı yapıyor? Bunu o kişilerden kira alanlar, vergi alanlar mı yapıyor? Bunu kim yapıyor bilmiyoruz ama bunun bahanesi tuttuğun İnsanı sikmek. Başka hiçbir bahanesi yok yani. Sikmeyen ülkeler nasıl yapıyor bunu? Sikmeyen de var. Onlar nasıl yapıyor? Onlar batmıyor mu? Onlar batmıyor mu kanka? Pizza yiyorsun bin, bin T L, otuz euro yapıyor. otuz sekiz ülke gezdim, otuz euroya pizza görmedim. Tokyo'da bile Türkiye'den ucuz. Bodrum bir tezde büfeden suyu on T L'ye aldım. O pa- pahalı olan yerlere iyi ki denk gelmedik demiş. Kolombiya'da altı dolara üç kişi hayvan gibi yedik. Türkiye'de de mesela şey olmayan, turistik olmayan yerlerde İzmir'e göre falan bile ne kadar ucuz olduğuna inanamazsın gerçekten. Turistik mekanların çoğu iflas etti. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi. Turistler çıkıp açıklama yapsın. Yani neden neden bir lahmacun bin lira? Neden? Sebebini söylesinler yani. Abi şu anda o kadar leş bir ekonomimiz var ki buradaki on bin T L ile Amerika veya herhangi bir yurt dışında çok daha efektif ve verimli harcanır demiş. Arkadaşlar İzmir'de herkes Alaçatı'dan bahsediyor ama adı sanı olmayan, beach club bile olmayan, bak beach club bile olmayan, sadece deniz kenarında gazinolarda bile bunların böyle şeyleri var, kapalı alanları var, orada oturuyorsun. Önden mesela iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira harcama yapman gerekiyor. Yani şöyle oluyor, sen o parayı veriyorsun, sonra o kadarlık bir şey alabiliyorsun. Mesela üç bin lirayı veriyorsun, o kadarlık bir şey alabiliyorsun abi. Ve böyle hani kalmanın da sınırı var. Kapitalizm ne alakası var abi? Komünizm olsaydı ne olacaktı? Doğru mesela, doğru söylüyor arkadaşımız, doğru söylüyor. Mesela Kuzey Kore'ye gittiğimiz zaman ucuza tatil yapabiliyoruz arkadaşlar. Kuzey Kore'de ucuza tatil yapabiliyoruz. Arkadaşlar her ülke şu anda, çoğu ülke kapitalizmdeki yani. Çoğu ülkede kapitalizm var ki. Asya'da çok. Size Romanya'da örnek vermiştim yani. İnsanlar bir artı bir evde kalıyor. Bak bir artı bir evde kalıyorlar. Stüdyo apartmanda kalıyorlar. Paraları olmadığı için. Ama eti tıka basa yiyebiliyorlar. Bizde neden? Bak bizde hep et pahalı. Bizde şey diyorlar ya. İşte emekliye zam yaptık. Asgari ücrete zam yaptık. Memura zam yaptık. Memur da diyor ki oh ne güzel bize zam yapıldı. Demek ki et yiyebileceğiz doğru düzgün. Ulan et fiyatı da aynı anda daha fazla artıyor. Zam yapıldığı anda. Hiçbir zaman yakalayamıyorlar değil mi? Neden biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bazı bahaneler var, işte şu bu değil. Çünkü bizde et lüks olarak zihinlere kazınmış olduğu için insanların bir tık alım gücü olsa et mutlaka yükselir. Çünkü bizde et lüks kabul edilir abi. Sebep o yani. Bizde et lükstür. Paran varsa ye. Çin Komünist Partisi'nin yönettiği Çin'de bile şu an kapitalizm var. Evet. Adamlar zeki diyorum ya. Deng Xiaoping miydi o adam? Çin'in Atatürk'ü diyorlar. Deng Xiaoping'ti galiba. Mao'dan sonra Çin'in ekonomisi göte geldikten sonra adam pilot bölge seçiyor. O pilot bölgede diyor ki tamam bir burada kapitalizm şey yapabilirsiniz. Şirket açabilirsiniz. Özel bireysel şirketler açabilirsiniz. Yok işte yurt dışından e, iPhone, iPhone vesaire fabrikalarıdır. Üretimlerdir, dışarıyla e, Yurt dışıyla işte şey ticarettir vesairedir. Devlet kontrollü kapitalizm. Tavuk etine devam diyorsun, tavuk da pahalı ki artık. Bizde bitkisel et mesela ve sağlıklı oldu diyelim, kanıtlandı. O bile pahalı olur biliyor musunuz? Alım gücüne göre. Şu an zaten pahalı da ama diyelim ki üretimi çok ucuzladı. Gene pahalı olur bence. Bizde de faiz deneyi yaptılar. Olmadı. Bizde arkadaşlar bakın gerçekten gelmiş geçmiş en iyi icatlardan bir tanesi olan neydi? Kur korumalı. Kur korumalı mevduat. Dünyanın en zekice icadı. Hans Bilal'in bile aklına gelmez. Hans Bilal'in bile aklına gelmeyecek bir şey. Kur korumalı mevduat. Müthiş. Ondan sonra o kadar güzel ekonomi var ya, ooo coştu. Acayip coştu ondan sonra. Çıldırdı ekonomi. Patron çıldırdı. Ekonomi çıldırdı. Bitiriyoruz. Kapatıyoruz. Kur korumalı. Ekonomi çıldırdı, kapatıyoruz. Bir de zorunlu olarak aldık yani. Zorunlu olarak aldık. Çünkü almazsan bu sefer de geri kalacaksın. Bir de öyle bir şey var. Almama gibi bir şansın da yok ki. Çünkü doların ne kadar hızlı yükseldiğini biliyorsun. K K M çıkınca dolar düşmüştü bir de ne alakaysa. Çünkü pump dump yaptılar. Rug pull yaptılar. Bakın ciddi ciddi. O dönemde Elon Musk geldi. Erdoğan'la konuştu. Gitti ve bu olayı yaşadık. Kasıtlı olarak yükselttiler. Açıklama bile yaptılar ya. Bizim için önemli değil, yükselirse yükselsin. Bana ne falan deyip deyince iyice çıldırdı dolar. Öyle olunca insanlar maaşlarını sürekli dolara bastı. Maaşlarını dolara bastı çünkü ne yapacaksın ki abi? Bak ne yapacaksın? Ne yapacaksın yani? Maaşını dolara yatırmayacaksın da ne yapacaksın? Günde bir lira artıyordu dolar. Günde bir lira artıyordu. Ertesi gün bir lira daha, ertesi gün bir lira daha, ertesi gün bir lira daha. Ne yapacaksın? Yükselttiler yüksel, şişirdiler şişirdiler şişirdiler. Ondan sonra rug pull yaptılar. Ve hemen zaten kendi yandaşları hazırdı. Davul zurna falan çaldılar böyle. İnsanların cebindeki parayı kilitlediler. Rug pull yaparak. Paraları bitmişti büyük ihtimalle. İnsanların cebindeki parayı paraya çöktüler abi. O çok büyük bir olaydır. Yani onların yaptığı bu pump dump, şaka coin yaptılar kendi ülkelerindeki parayı. Dogecoin yaptılar kendi ülkelerindeki parayı. Kasıtlı yaptılar ya. Yani onun bir adı var ama burada söyleyemem. Çünkü evet o adamlar bu işi yaptı. Ama o adamlar bu işi yaptı demek suç. O yüzden söyleyemem. Ama siz biliyorsunuz abicim. O adamlar millete bir şey yaptı. Ama onu söylemek suç. Milleti bir şey yaptı daha doğrusu. Milleti bir şey bir şeylendirdi. Ama onu söylemek suç. O yüzden söylemiyoruz. Ama hepiniz biliyorsunuz zaten. Söylemeye de gerek yok. Sonra davul zurnalar çalındı. Millet gaza geldi. Ondan sonra işte ha bir de şu. Bir de ne yapıldı biliyor musunuz? Bunu yapan insanlar suçlandı. Suçlandı. Dendi ki o sen gevurun parasına güvenirsen, sen dolar alıp da ellerini ovuşturursan işte böyle yaparlar seni. Gevurun parasına güven.
Yatacak yeriniz yok. Bu kadar basit. Ya düşünsene sen mesela Elon Musk'ın mesela Dogecoin için bunu yapıyor, yapıyor tamam mı? Yükseltiyor, yükseltiyor, şişiriyor, şişiriyor. Ondan sonra bir anda bir çekiyor böyle. Çakıl, çaktırıyor. Çakıldırdıktan sonra da açıklama yapıyor. Çıkıyor açıklama yapıyor. Sen el alemin Dogecoin'ine güvenirsen, gavurun Dogecoin'ine güvenirsen işte böyle yaparlar sana falan. Bizim yerli ve milli dolarımız varken bir de üste çıkmaya çalışıyor. Bir de üste çıkmaya çalışıyor. Bir de ev sahibini bastırıyor. Bir de ev sahibini bastırıyor. Çok yavuz insanlar. Düşünene saldıran bir toplumumuz var. Yine tekrarlıyorum, hak ediyoruz bu eti bir milyon dolara yemeye. Dedem çıkmıştı ya, A K P eğer kazanırsa et bin lira olur diye. Henüz bin lira olmadı ama olacak. Seçimden önce demiştim maalesef kazanacaklar ve maalesef et de bin lira olacak. Ama dedem kazansaydı ne olacaktı? Çünkü dedemin ekonomiyi düzeltmek için planı şu. Emeklilere o zamanlar on beş bin lira çok çok büyük paraydı. üç maaş falan da abi. üç maaş falandı. Şu an emekli, her emekli üç maaş hediye edildiğini düşünün mesela. Aynen ekonomi acayip düzelecekti. O yapıldığı zaman ekonomi inanılmaz düzelecekti abi. Var ya süper düzelecekti. Aynen kur korumalı mevduat gibi düzelecekti abi. Süper düzelecekti.